Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Kıymetli kardeşlerim, mübarek Ramazan-ı Şerif'in yirminci gününe geldik. Süratle bitiyor Ramazan-ı Şerif. Bu mübarek Ramazan-ı Şerif'e girerken arınmış gönüller durdu secdeye, indi kuşlar gökyüzünden müjdeye. Bu sabah hüzzamdan okundu ezan, aksetti ilahi sesler derinden. Bir bitmez bereket beraberinde yurda burcu burcu geldi Ramazan dedik. Burcu burcu gelen bu Ramazan-ı Şerif'te siz kıymetli kardeşlerimizle çok fazla beraber olamadık. Bugünkü sohbetimizde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir hadis-i şerifini sizlerle paylaşmak istiyorum. Süfyan bin Abdullah Es-Sakafi radıyallahu anh'ten rivayet edilen hadis-i şerifte Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a Süfyan bin Abdullah Es-Sakafi diyorlar ki: Ya Resulallah, kul li fil İslami kavlen la es'elu anhu ahaden ba'deke. Ben bana öyle bir şey öğret ki bu öğrettiğinizden başka İslam'la alakalı kimseye bir şey sormayayım diyor. Bunun üzerine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki: Kul amentu billahi teala sümmestakim. Allah'a inandım de, sonra istikamet üzerine ol. Yani doğruluktan ayrılma. Allahu Zülcelal bu Ramazan-ı Şerif'in feyzinden, bereketinden istifade ile geçmiş hatalarını öylece silip doğruların arasına girenlerden eylesin bizleri. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.